İstanbul'un tarihi semti Balat birçok dizi ve filme ev sahipliği yaptı. Sokakları, mekanları ünlendi. İşte o mekanlardan birinde silahlar konuştu. Dizilerde ünlü olan kahvehaneyi işleten iki kadın aynı sokaktaki bir seyyar satıcıyla kavga etti. Ardından da tetiğe bastı. O anlarda kameralar kayıttaydı.
Bir yanda ünlü kahvehanenin kadın işletmecileri, diğer yanda seyyar satıcı. Tartışma kontrolden çıktı, silahlar patladı, işportacı hayatını kaybetti.
Ben boş konuşmam. Ben dolu konuşurum abi. Ben bu yarıya geldim. Tamam mı? Ben adamın bacağına sıkmam. Adamı sıkarım.
Her şey bir anda oldu ve kelimenin tam anlamıyla akıl almaz şekilde gerçekleşti. Bakın işportacı işte buradaydı. Kahve nerede? Kahve de hemen birkaç metre ileride. Aralarında tartışma çıktı. Tartışma kavgaya dönüştü. Kavga büyüdü. Silahlar çekildi ve işte tam da burada bir kişi hayatını kaybetti.
Yıllardan beri komşuluk yapan kişiye bu şekilde mi olması gerekiyordu yani?
Korkunç olay birçok diziye ev sahipliği yapan Balat'ta yaşandı. Burası dizilerde set olarak kullanılan bir kahvehaneydi. Mekanın sahibi iki kadın aynı sokakta seyyar satıcı olan Ercan Çali ile bir süredir tezgah nedeniyle gerginlik yaşıyordu. Seyyar satıcıdan tezgahını başka yere açmasını isteyen kadınlar tartışma büyüyünce silah çekti.
Tartışıyorlar zaten. Kız orada bir hareketler, bir şeyler yapıyor, silah çekiyor.
Seyyar satıcı Ercan Çali ağır yaralı olarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Onu vuranlarsa gözaltına alındı.
Olaydan sonra polis kısa süre sonra geldi ve gerekli güvenlik önlemlerini aldı ve bundan sonra da herhangi bir olumsuzluk yaşanmasın diye an itibariyle nöbet tutuyorlar.
Gencecik bir çocuk vurulması mı gerekiyordu?